Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda 8 Mart'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. Siz de dikkat etmişsinizdir. Bakın 2 gündür 5400'ün üstünde kapanmasına izin vermiyorlar. Günü 5390'dan 5380'den tamamladı. 5400'ün üstüne çıkıyor ama gün sonlarını aşağıda kapatıyor. Bakın bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi yarın atıyorum ki 5360'ın aşağısında kalır. Bu kalırsa 5360'ın aşağısında direkt bu 5280'lere kadar bir satış yiyebilir. Oralarda almak isteyen, günlük alış satış yapmak isteyen 5240'ın aşağısında stop olmak kaydıyla alış denemesi yapabilir. Tekrarlıyorum. Yarın 5360'ın aşağısında kalırsa BIST 100 endeksi dakikalık olarak, yani yarım saatlik grafiklerde bir anda kendisini 5280'lerde bulabilir. Burada günlük alım satım yapmak isteyenler bir miktar alabilir, kendini üzmeyecek şekilde. Tabii ki 5240'ın aşağısında kalınca stop olmak kaydıyla nasıl kalır? 5240'ın aşağısında yarım saatlik kapanışlar yapmaya başlar. O zaman stop olunabilir. 5240'ın aşağısında işler değişebilir. Bir anda 5050'ye biz tekrardan gidebiliriz. Ama yarın 5400 denemesi gelirse, üstünde kapatmayı başarabilirse yol 5580'e doğru uzayacaktır. Burada mantıklı olan şudur. Günlük alsatçılarda, uzun vadecilere de geleceğiz. Günlük alsatçılarda mantıklı olan şudur. Kar gördüğün her noktadan çıkabilirsin. Sen çünkü günlük alsat yapıyorsun. Yani karını al çık, karını al çık. Uzun vadede ise zararınız azaldıkça çıkın. Arkadaşlar %5, %5, %5 şeklinde, %10 şeklinde veyahut hazır altına düşüyorken bence altına dönün derim. Naçizane tabii ki asla da bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen videolarımı buluyorsanız bu videoların YouTube'da önerilmesi için videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.